Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Klan Savaş Ligi'nin 5. günü canlı saldırılarını sizlerle birlikte yapacağız. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Klan Savaş Ligi'ne geçiyorum. Çok şükür 4. savaşımızda kazandık arkadaşlar. 65'e 59'luk bir galibiyet aldık. Şu an ligde 1. durumdayız. Yüzümüz gülüyor anlayacağınız üzere. Umarım bu ligde lig atlarız. 5. savaşımıza geçelim. Hızlı bir şekilde her gün video atıyorum arkadaşlar. Ligin canlı saldırılarını paylaşıyorum. Umarım hoşunuza gidiyordur. Şimdi burada saldıracağım iki tane köy var. Yani seçim yapacağımız. 14.'ünün düzenini bir göstereyim. Bir de 17'yi göstereceğim. Burada her şey maksimum. Tabii ki toplarda, okçu kulelerinde, büyücü kulelerinde bazı eksiklikler var ama duvarları falan bayağı güçlü. Şimdi birinci olarak buraya saldırı yapabiliriz. Burası hoşuma gitti. Bir de 17.'ye bakalım. 17.'yi de tekrar görmek istiyorum. Yukarıda da köyler var ama onlara bakmadım açıkçası. Buradan bir tanesini üçleme hedefindeyim. Diğerinin düzeni de bu şekilde. Şuradan bir kraliçe yürüyüşü gerçekleştirip belediye binasını alabilir miyiz bilmiyorum. O konuda birazcık kararsız kaldım ama buranın duvarları daha güçsüz. O hoşuma gitmişti. Ama dağınık bir savunması var. Biraz daha 14'e saldırmak daha hoşuma gidiyor açıkçası. En azından güçlü bir köyde 2 yıldızda kalırsak orada kalırız. 3 için burası daha mantıklı gibi geldi. Şimdi kraliçe yürüyüşümüzü nereden gerçekleştirelim ona bakıyorum. Şuradan yürümeye başlasak klan kalesini bir temizleriz. Onun bir faydası olur. Ama şuradan başlarsak da şöyle diğer ordumuzla giriş sağlarız. Bilemedim. Yani şuradan bir başlayalım. Saldır diyelim. Ordumuz yeti atıcı şifacı kombinasyonu. Şimdi şuradan başlayalım hemen kraliçe yürüyüşüne. Ya da şöyle sağdan yollasak. Sola kayarsa buradan askerleri sokamayabiliriz içeri. O korkutuyor. Biz garanti bir şekilde saldıralım. Bir tane balon bırakıyorum. Hemen arkasına da şifacıları gönderdim. Klan kalesini temizlememiz önemli bizim açımızdan. O anlamda şimdi zehir büyüsünü alalım. Hızlı bir şekilde zehir büyüsünü şurada gönderdim. Öfke büyümüz hazırda bekliyor. Kraliçemiz sanki şu tarafa doğru yönelecek havası var arkadaşlar. Ama topu aldıktan sonra şuraya da kayabilir. Birazcık bekleyelim, acele etmeyelim ya. Öfke büyümüz hazırda zaten. Şöyle öfke büyüsüne bastım. Evet, tahmin ettiğimiz gibi bu tarafa doğru yöneldi. Şimdi altını alacak, burayı alacak. Sonra da doğru içeri doğru yönelir. Şuradan biz uçan kışlamızı bırakalım. Uçan kışlamızı indikten sonra orada bir temizlik başlasın. Belediye binasına doğru yöneliyoruz. İskeletleri indirelim. İskeletler de indikten sonra yavaştan öfke büyüsü şurada bir kullanalım. Bir de şurayı donduralım arkadaşlar. Kalan askerlerimizi de hızlı bir şekilde şöyle merkez taraftan yolluyorum. Atıcıları da gönderdim. Koruyucuyu bıraktım. Zıplatma büyümüzü şu noktada kullanalım.
Mecbur askerlerimiz zıplatmaya yönelecektir. Şurada bir öfke büyüsü takviyesi atıyorum. Şu an için kraliyet şampiyonunu birazcık beklettim. Koruyucumuzun özelliğini bastım. Arka taraftan da hemen kraliyet şampiyonumuzu gönderdim. Zıplatma büyümüzü nerede kullanalım? Zıplatma büyüsünü şu noktada kullanalım. Bir tane de öfke büyüsü takviyesi atıp şu tekli cehennemi donduruyorum mecbur. Barbar kralımız ölecekti. Kaya saçarı da aldık. Muhteşem ilerliyoruz. Yani tek kelimeyle şiir gibi saldırdık. 3 yıldız da geldi diye düşünüyorum. Süre anlamında falan tabii ki bir problem olmaması lazım. Şimdi biraz daha bekleyelim. Kraliçemiz şuradan geliyor. Şuradan bir duvar kırıcı atalım. Hemen okçu kulesini de indirelim. Kraliyet şampiyonumuz, yetimiz, her şeyimiz hayatta. Vallahi süper oldu ya. İyi ki buraya saldırmışız. Hala özellikleri duruyor. 1 dakika zamanımız var. Çok rahat bir şekilde 3 geldi. Şuradan da bir tane Dalkavuk bırakalım. Yavaştan da artık kraliyet şampiyonumuzun özelliğine basıyorum. Bayağı bir askerimiz vallahi hayatta kaldı ya. Kraliçemizin de özelliğini şurada basalım yavaştan. Süremiz bol bol var. Temizliğimizi yapıyoruz ve 3 yıldızımızı alıyoruz. Muhteşem ilerleyişimiz sürüyor arkadaşlar. Umarım bu sefer lig atlayacağız. Bu güzel haberi sizlere vereceğim ve sizler de savaşımızı izleyerek mutlu olursunuz diye düşünüyorum. Köşede bir tane Tesla kalmış. Oraya doğru kraliyet şampiyonumuz gitti. Orayı da indiriyoruz ve savaşımızı sonlandırıyoruz. Almış olduğumuz ganimet de bu şekilde. Bir sonraki saldırımıza geçelim. Lekesiz Hüseyin hesabımıza geçiş yaptık. Klan Savaş Ligi'ne basalım. Daha demin 14 ve 17 arasında muallakta kalmıştım. 17'yi üçledik çok şükür. Pardon, 14'ü üçledik çok şükür burada. Şimdi de 17'ye saldıralım dedim ya. Buradan da 3 yıldız alabiliriz gibime geliyor. Elimizden geleni yapacağız. Şöyle bir de diğer düzenlere bakalım. Belki daha güzel bir düzen de bulabiliriz. 9'a bakalım. Vallahi inanın sizlerle birlikte bakıyorum. 9 bu şekilde. 9 pek iç açıcı gelmedi. Birazcık zorlanabiliriz. 7'ye bakalım bir de. 7 güzel gibi ya. 7'ye saldırılabilir. Şuradaki tekli cehennem kulesini indirirsek belediye binasını alırız. Sonrasında da saldırımızı başlatırız. Barbar kral var. Keşke bir kelle avcımız olsaydı, orayı indirirdik. Neyse, burayı da bir geçelim. Bir tane daha düzene bakalım. Şuraya bakalım. 5'e bakalım. Ondan sonra duruma göre alt tarafa saldırırız. Burası da sıkıntılı gözüküyor. İçeri doğru askerlerimizi sokamazsak patlarız. Evet, buraya bir zeplin güzel gidermiş aslında. Biz 14'e saldıralım arkadaşlar. Yukarı gelelim. Şöyle, pardon, 14 diyorum ya. 17'ye saldıracağız. Evet, düzen bu şekilde. Seri bir şekilde saldıracağım. Alttan başlayalım kraliçe yürüyüşüne. Şimdi kraliçemizi şuradan bıraktım. Bir tane balon, hemen arkasına da 5 şifacı bıraktım. Şuradan bir tane yeti gönderelim. Sol tarafa kaymasını engellemek istiyorum.
Duvar kırıcılarımız var. Duvar kırıcılarımızı şuradan bir deneyelim. Tesla çıktı ya. Tesla çıktı. Neyse, zıplatma kullanacağız gerekirse. Bir kraliçemiz ilerlesin de. Şuraya bir zıplatma atalım. En kötü ihtimalle kraliçemiz girmezse de diğer askerlerimizi alırız. Problem değil. Kraliçemiz güzel ilerliyor. Şimdi şuradaki X'ye de dönecek birazdan. Şuraya bir tane atıcı atıyorum. Bir tane de öfke büyüsü gönderdim. Şimdi şuradan bayağı bir Tesla çıktı. Problem değil. Uçan kışlamızı şuradan bir yollayalım. Uçan kışlamız indirsin. Şuradan da bir tane büyücü bıraksak mı, gerek yok. Duvar kırıcıları şuradan gönderiyorum bakın. Yine bir açalım, iyice garanti olsun. Kenarlar güzel temizlendi. Kraliçemizin özelliğini basmak zorunda kaldım. Neyse, kenarları en azından temizlemiş olduk. Şuradan bir atıcı daha gönderelim. Askerlerimizi en azından şuradan belediyeye sokarız. Hemen arkasından yetilerimi, atıcılarımı da gönderdikten sonra koruyucumu bıraktım. Kraliyet şampiyonu da şuradan gönderiyorum. Belediye binasını indiriyoruz arkadaşlar bu noktada. Şurada hemen koruyucumuzun özelliğini bastım. Bir öfke büyüsü takviyesi gelsin. Şimdi dondurmayı kullanmıyorum. Biraz daha bekleyelim. Zıplatmamızı şu noktaya atalım. Sağ taraftaki kaya saçarı da indirdik. Şurayı da dondurmamız gerekecek. Bir de kraliyet şampiyonunun özelliğini bastık. Tamam. Şimdilik güzel ilerliyoruz. Şurayı bir daha dondurmamız gerekiyor. Kraliçemiz ölmeseydi çok daha güzel olacaktı. Ama yapacağımız bir şey yok. Kraliçeyi kaybettik. Kraliyet şampiyonu da şimdi ölüyor. O da kötü oldu. 3 yıldız zor gibi gözüküyor ya. Şurada bayağı bir tıkandık. Bir tane dondurma büyümüz olup kraliyet şampiyonunu hayatta tutabilseydik eğer 3 yıldız alırdık. Ama kraliyet şampiyonumuzu maalesef hayatta tutamadık. Kraliçemizi de hayatta tutamadık. Burada 2 yıldızla sonlandırıyoruz. Şuradan da balonumuzu gönderelim. Koruyucumuz var aslında. Koruyucumuz şu tekli cehennem kulesini alabilseydi diyecektim ama çok şey istedim ya. Biliyorum. Neyse, problem değil. İlk savaşta üçledik. Burada birazcık muallakta kalmıştım. Tam da hani bunun neden olduğunu daha iyi anladım. Kraliçeyi çünkü belediye binasına sokamadık. Şuraları güzelce temizleseydik ilerlerdi. Ama birazcık kötü saldırdık diyelim ya. İşin doğrusu. Kraliçeyi yürütemedik diyelim. Kötü saldırdık demeyelim de. Çünkü askerlerimizi belediye binasına güzel soktuk. Ama kraliçe yürüyüşünü tam beceremedik. 2 yıldızda kaldık. Olsun. Bir saldırımız daha var. Hemen ona geçelim. Sıra geldi yan hesabımızdan saldırı yapmaya. Şimdi yan hesabımızdan da umarım 2 yıldız alırız arkadaşlar. Zaten fazla saldıracağımız bir yer yok. 2 tane boş yer var. 28 saldırımızı tamamladık. Üçüncünün ve beşincinin düzenleri de aynı arkadaşlar. İkisine saldırı yapacağız. Şimdi bu şekilde bir düzen var. Aslında ordumu buna göre ayarlamamıştım. Umarım 2 yıldız alırız. Bir aksilik çıkmaz. Şimdi 5.'ye de bakalım.
Beşincinin düzeni de aynı şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi buraya saldıracağız. Yeti Buz Golem kombinasyonu kullanacağız. Gördüğünüz gibi Kraliyet şampiyonunu sona saklamayı düşünüyorum. Açıkçası elimizden gelen her şeyi yapacağız. Saldır diyelim. Şimdi bakalım nereden saldırı yapabiliriz. Şöyle alt taraf güzel duruyor. Şuradan saldırsak aslında klan kalesini üzerimize çeksek güzel olur mu ki? Şöyle yapalım. Deprem büyülerimizi şu noktada bir kullanalım. Deprem büyüsüyle burayı açtık. Çok güzel. Şimdi sıkıntımız şu. Kenarları temizleyecek askerimiz yok arkadaşlar. Şuradan zıplatmayı atacağız. Artık dua edeceğiz askerlerimizin içeri girmesi için. Hatta biraz askerimizi bırakalım. Ya da asker değil, barbar kral ya da kraliçemizi bırakalım. Kraliçeyi bırakırsak daha mantıklı olur. Şurada bir öfke büyüsü takviyesi gelsin. Şurayı da bir donduralım. Kraliyet şampiyonunu da bekleteceğim arkadaşlar. Birazdan bir koruyucunun özelliğini basarız. Koruyucumuzun özelliğini de şurada basalım. Askerler çok şükür içeri girdi. Bir problem olmadığına göre hemen kraliçemizi de gönderiyorum. Yani şurada da yavaştan dondurma büyülerimizi hemen kullanalım. Belediye binasını aldık. Muhteşem oldu. Vallahi askerlerin içeri gireceğini aslında tahmin etmedim arkadaşlar. Yalan söylemeyeyim. Tek yıldızda kalırız gibime geliyordu. Çok güzel. Vallahi mutlu oldum. 2 yıldızı aldık. Biraz çünkü bodozlama saldırdım. Hani ordumu basmıştım ama düzene göre basmadım. O yüzden endişeliydim. Dedim tekte falan kalmayalım. Neyse ki bu problem olmadı. Kraliyet şampiyonumuzun da özelliğini basalım. Şuradan da bir tane büyücümüzü bırakıp artık gönül rahatlığıyla izlemeye başlayalım. Kraliçemizin özelliğini de kullanıyorum. Rakip kraliçe indirildi. %62 gibi bir yüzdedeyiz şu an. Yavaştan yüzdemiz de yükseliyor. Savaşımızın sonuna gelmekteyiz. Kara iksir deposunda alsaymışız güzel olurdu ya. Neyse %64 de güzeldir. Bu düzene göre yani şu deprem büyüsünü burada kullanmamız güzel oldu. Dış noktada kullansaydık muhtemelen içeri girmezlerdi. Biraz da şans yaver gitti. İki yıldızımızla savaşımızı sonlandırdık. Şimdi Klan Savaş Ligimize bakacak olursak güzel gidiyoruz maşallah diyelim. 5. savaşımızda kazanıyoruz. Hatta ezici bir üstünlük kurduk. Buradan daha savaşı döndüremezler. Onun bilgisini vereyim. 6. savaşımız var. Sonra da 7. savaşımıza geçeceğiz. Lig tablosuna bakacak olursak birinciliğe oturduk arkadaşlar. Uzun bir süredir zaten birinciyiz. Tacımızı taktık. İkinciye bakalım. İkincide de 28 saldırı yapılmış. Onlar savaşı kazanacak muhtemelen. King Azerbaycan klanıyla biz birincilik savaşı yaparız diye düşünüyordum. Fakat onlar bir önceki savaşını kaybedince ikinciliğe bu klan geldi. Ona da bakalım.
Yukarı doğru geliyorum. Bizim bir savaş fazlamız var. Onlardan da 12 yıldız öndeyiz. Bu rakibimizi de yenmiştik. Şimdi Azerbaycan klanına bakacak olursak. Bu savaşta birazcık patlamışlar. Bunun dışında öbür savaşları kazandıkları için iyi durumdalardı. Fakat bu son savaş kötü oldu. Keşke kazansaydı kardeş Azerbaycan klanımız. Neyse, yapacağımız bir şey yok. Onların namını biz yürütüp umarım birinciliği alırız. Onlar da gururlanır diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bakalım şu klanın ikinci olan klanın son savaşları Fast and Furious'la. Bu savaş çok güzel. İnşallah Fast and Furious klanı burada 6. savaşta kazanırsa biz çok daha rahat edeceğiz. Onun dışındaki savaşı birazcık kolay. Son savaşımızda Azerbaycan klanıyla olduğu için belki hani onlar da yenmemize müsaade ederse biz birinci olarak çıkarız. Tabii ki onların ligdeki durumu da önemli. Birinci ligleri belki hani birinci olamama şansları kalmazsa belki hani onları kazanırsak çıkabiliriz. Bunlar tabii ki ileride olacak şeyler. Bakalım hayırlısı neyse o olsun diyelim. Savaşlarımızı sonlandırdık. 5. gününü de tamamladık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.